Hani Beşiktaş benim için çok değerli bir camia Ee, ve rahmetli babam da Beşiktaşlıydı. Ben de Beşiktaş muhabiriydim biliyorsun. Ee, o yüzden e, Beşiktaş'ın benim için her zaman değeri büyüktür. Ee, Ozan konusunda e, yani bu tip ne diyeyim bazı tabii ki konuşmalar olması normal. Çünkü Ozan çok değerli, Beşiktaş yine çok değerli ve bu ikisinin buluşması normal şartlarda olurdu bence. Ama biz olmasaydık, yani normal şartlarda Ozan Beşiktaş'a giderdi. Ben öyle düşünüyorum. Ama ona biz İngiltere'de çok güzel bir ortam sağladık. Taraftarlar ismini şarkılar söylüyorlar. Bugün herhangi bir Hull City maçına giderseniz mutlaka taraftarımız maçın bir noktasında eğer oynamıyorsa da ısınmaya çıktığında Ozan Tufan diyorlar onlar. Ve oley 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 diyorlar. O yüzden hani bu mutluluğu orada yaşayıp Premier Lig hayalini de taşıdığı için şu aşamada hani yurt dışına gidip kafasını orada konsantre etmiş ve bizimle beraber Premier Lig yolculuğunu zorluyor durumda. Yani buradaki konu Beşiktaş'ı tercih etmemesi değil, Türkiye'ye dönmek istemiyor şu anda. O yüzden de tahmin ediyorum, hani kendisinden de aldığım izlenim o, çok mutlu ve bu sene bizim için çok özel bir sene, katkıda bulunacağını da düşünüyor. Hocamızı çok seviyor. Aralarında bir abi kardeş ilişkisi gibi bir şey oldu. O yüzden hani bizimle beraber kalacak diye düşünüyorum. Yani düşünüyorum derken kalacak yani şu anda. Hani ben de çok vermeyeceğime göre aslında başka da bir alternatif kalmıyor. Bakıyorum hani B planı yok zaten.